Biri çıkıyor millete salak diyor.
Salakların düşündüğünün aksine.
Öbürü çıkıyor millete şerefsiz diyor.
Ulan şerefsizler, ulan aşağılık herifler.
Başka biri şehit babasına sen kimsin ulan diyor.
Helal et. Kimsin lan?
Siz rahat.
Kimsin? Yani şehit babası olunca canının istediğini söyleme hakkın mı var? Kimsin?
Siz rahatsız mısınız? Şaşırdınız mı? Kendinize gelin. Bu ifadeleri siz unutsanız da bu millet unutmaz. Bedelini ödeyemezsiniz. Ey Müslümanlar! Bu ifadeleri kullanan insanlar paylaşım yapmadan önce avukatlarına birazdan canlı yayın açacağım veya paylaşım yapacağım. Hakaret edenleri, küfür edenleri not al. Dava açacağız diye korkutup paraya ikna ederiz deyip hem hakaret edip hem üzerimizden geçinen insanlar. Sadece Starbucks'a veya deterjana değil, bunları da boykot etmeliyiz. Kanallarını, paylaşımlarını izlemeyelim, yorum yapmayalım, paylaşmayalım. Küfür altın çağını yaşıyor güzel insanlar. Yapacakları bir pislik kalmadı. Yapacakları bir zulüm kalmadı. Allah nurunu mutlaka tamamlayacak. Rabbim bizi rahmeti ile uyandırıp bu nuru tamamlamaya memur etsin.